Değerli bir konuğu stüdyomuzda ağırlıyoruz. Sosyal Güvenlik Müşaviri Çetin Ateş bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey.
EYT aslında çok uzun süredir tartışılan, gündemimizde olan bir başlıktı ama sanırım detaylar da netleşmeye başladı ve çok kısa süre içerisinde de yasa ile birlikte gündemimizden çıkacak.
Evet.
Hangi başlıklar var, bunları değerlendireceğiz.
Evet.
Dilerseniz hemen görsellerimizle birlikte başlamış olalım.
Tamam.
EYT'de beklenenin dışında bir değişim sanırım planlanmıyor.
Beklenenin haricinde bir değişim olmayacak. Biz daha önce de açıkladığımız gibi bu şartlarda olan kadın, erkek, herkes EYT'li demiştik.
Yani 1999 8 Eylül, 9 Eylül tarihinde çıkmıştı yasa.
8.
Öncesinden itibaren sigortalı girişi olanlar EYT'li sayılacak.
Evet. Hey. Onlar EYT'li. İkinci şart 5000 gün primi. Kadın erkek 5000 gün primi olmaları gerekiyor. Ve 20 yıllık kadınlarda, 25 yıllık da erkeklerde hizmetin olması gerekiyor. Bu şartları tamamlayanların hepsi şu anda emeklilik hazırlığı yapıyor. Emekli olabilecek durumdalar şu anda. Yasa çıktıktan sonra.
Bağkur için 7200 gün, erkeklerde 9000 gün vardı. Bu da aslında yasanın içinde olan başlıklardan biriydi.
Evet.
Bugünkü düzenlemede herhangi bir değişiklik yapılmadı.
Değişiklik olmayacak. Belki prim eşitlemesi konusunda bir Sayın Bakan açıklaması var. Bu 9000 gün, 7200 gün. Onlarda bir indirim gelebilir sayısal olarak. Çünkü eşitsizlik var. Bakın 5000 günle emekli yapabiliyorken Bağkurlardan 7200, 9000 gün şart isteniyor.
Evet, diğer hemen görselimizi de ekranlara taşıyalım.
Ona geçelim.
Bunların dışında tartışılan bir konu da yaştı. Yaşla ilgili bir düzenleme olmayacak.
Bir sorunumuz olmayacak.
Emeklilikte yaşa takılma ile ilgili bir durum olmayacak.
Aynen. Aynen.
Peki çalışanlarla ilgili nasıl bir durum var? Çünkü çalışanlarla halihazırda aktif çalışanlarla emekli olduktan sonra çalışanlar arasında bir işveren için maliyet vardı, bir fark vardı. O da kaldırılacak sanırım, 5 puan destek.
Evet. Şimdi işverenlerin zaten talepleri oldu. En azından destek istediler. Bu eşitleme konusunda. Çünkü emekli olduktan sonra da çalıştıracaklar yetişmiş elemanlar var. Doğru. Bu yüzden ek maliyetleri vardı. Bunu talep ettiler. O konuda anlaştılar, uzlaştılar. Bir sorunumuz kalmadı. İşveren açısından, maliyet açısından bir sorunları kalmadı.
Şu anda EYT'yi hak edenlerin %80'inin üzerinde bir rakamında halihazırda çalıştığı bilgisi de geride bıraktığımız günler içerisinde Çalışma Bakanlığı'nın paylaştığı veriler içerisindeydi.
İstediklerini aldılar.
Özellikle işverenler için önemli başlıklardan biriydi. Çünkü kalifiye iş gücünü kaybetmemeleri açısından.
Hı hı. Aynen. Aynen.
Devam edelim. Bir başlığımız daha var, görselimiz daha var. Onu da hemen ekranlara taşımış olalım. Çalışan EYT'liye de 5 puan destek. Emekli çalışanlarla ilgili de sosyal güvenlik destek primleriyle ilgili bir adım.
Evet.
Az önce de söylediğimiz gibi.
Az önce bahsettiğimiz konu ek 2000 lira civarında bir ek maliyetler vardı. Onlar düzelecek. Yani işverenlerin istediği biz EYT'lilerimizi emekli edelim ama kaybetmeyelim, çalıştırmaya devam edelim ama ek maliyetlerinden bize, evet, farkını kaldıralım.
Çalışanlarla ek maliyet arasındaki farkı kaldıralım. Çalışanlarmış gibi maliyetimiz olsun.
Burada da mutabakat sağlandı. Yani işverenler açısından şu anda hiçbir sorun yok.
Bir sorun yok.
Hepsi bütün talepleri yerine getirildi.
Bir görselimiz daha var. Onu da ekranlara taşıyalım. EYT sonrası talepler, tazminat için işverene kredi başlığını biz bunu yayına hazırlarken aslında geride bıraktığımız saat diliminde Hazine Bakanı'nın açıklamasından haberdar değildik. O açıklamayla birlikte sanırım işverene kredi için de çalışmaların başladığını söyledi Hazine Bakanı.
Aynen kredi garanti fonundan bu ihtiyaçlar da giderilecek belirli uygun taksitlerle. Yani işverenlerin aşağıdakileri de bahsettik. Bütün problemleri giderilmiş durumda şu anda işverenlerin talepleri.
Peki bu anlamda EYT süreci başladığında rakamla ilgili de bir süreç var. Anladığım kadarıyla 99 8 Eylül tarihini düşündüğümüzde, erkeklerde de 25 yılı düşündüğümüzde 2024 yılına kadar kademeli bir süreç gerçekleşecek.
Hı-hı. Evet. Evet.
Yani bir EYT'lilerin başvurması mı gerekecek, yoksa bu talep içerisinde hemen bugünden mi başvuru yapılması gerekecek? Yasanın çıktığı günden söz ediyorum. Bu takvim nasıl işleyecek? Buna dair de öngörülerinizi almak isterim.
Evet, şimdi takvim şöyle işliyor. Yasa çıktıktan sonra, resmi gazetede yayınlandıktan sonra artık başvuru, bütün şartları dolduran EYT'liler artık başvuru hak eder. Ertesi gün başvurabiliyorlar ama tabii ki yasalaştıktan sonra.
Tabii örneğin ben hakkımı aldım ama başvurmadım.
Evet.
Çalışmaya devam ediyorum. O benim hakkım olarak kalmaya devam edecek. Doğru anlıyoruz değil mi?
Devam edecek. İstediğiniz zaman başvurabilirsiniz. Tabii başvurulmadan kimse emekli aylığı bağlamıyor. Öyle bir sistem yok. Tahsis talep formunu dolduracaksınız ya da E-Devlet'ten müracaat edeceksiniz. Bir şekilde müracaat etmeniz gerekiyor Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Bu müracaatlar da sanıyorum Ocak ayında başlar. Söylediğimiz gibi Şubat ayında EYT'liler ilk maaşlarını çekecekler.
İki önemli başlık var bu noktada. Prim günleriyle maaş bağlama oranları arasında izleyicilerimiz yakından takip ediyorlardır eminim.
Evet.
2000 sonrası maaş bağlama oranlarıyla 2005-2000 arası, 2000 ve 2008 sonrası diye 3 bölümde hesaplanıyor bunlar. Askerlik borçlanması ve doğum borçlanması gibi süreçler de var.
Evet.
Bunları borçlanmak daha fazla emekli maaşı almayı sağlar mı? Buna yönelik de bir uyarınız ya da öneriniz olur mu?
Var. Evet, o çok soruluyor. Şimdi askerlik borçlanması 2000'den önce olduğu için aylık bağlama oranları yüksekti o zaman.
%70'in üzerinde bir aylık bağlama oranı var.
Tabii tabii. Yani yaş giriş tarihine göre değişen rakamlardı. %70'lere varan rakamlardı. Çok kıymetliydi.
2008 sonrası da %28 civarı
2000-2008 arası tabii. Şu anda 20'li 28'li rakamlarda.
rakamlara indi.
O yüzden askerlik borçlanması kıymetli. 2000'den önceki doğum borçlanmalar da maaşa katkı yapıyor.
Diğer borçlanmalarda artık prim eksiğini tamamlamak üzere yapmaları gerekiyor.
Bir de onun için de ellerini çabuk tutmaları gerekir mi? Çünkü Ocak ayından sonra bunun prim ödemeleri de artacak, öyle değil mi?
En az %30 zam gelecek borçlanmalara. O yüzden şu anda sosyal güvenlik kurumlarında yoğunluk bu yüzden zaten.
Bir kez daha aslında buradan seslendirelim. Eğer doğum borçlanması ya da askerlik borçlanması ile birlikte EYT'yi düşünüyorsanız, şimdi tam zamanı, önümüzde bir aylık süreç var.
Evet. Evet.
Herhalde başvurmak onlar için daha anlamlı olacak.
Evet, tabii bir an önce bu ay başvurmalar öneriyoruz biz.
Teşekkür ediyoruz. EYT ile ilgili birçok soru var. O sorular içerisinde özellikle staj ve staj süreleriyle ilgili bir beklentiniz var mı? Bu konuyla aslında bakanın açıklamaları da vardı.
Bakan şöyle bir açıklama yapmıştı. EYT ayrı bir olay, staj ayrı, ayrı bir olay diye bir açıklama yapmıştı. Daha sonra EYT'yi hallettikten sonra, yani sıradan gittiği için bakan, zannediyorum önünde bir çalışma takvimi var. EYT ile ilgili, Bağkur'la ilgili özellikle. Bağkur'da çok büyük mağduriyet. Şu anda Bağkur tescil mağdurları var, borçlanma yapamıyorlar. Ne yapacakları belli, EYT kapsamı dışında kalıyorlar. Bu iki mağduriyet çok önemli. Bunun için de zannediyorum EYT çözüldükten sonra bir çalışma takvimi oluşturacaklar.
Bizim de tamamıyla ilgili süreç içerisinde defalarca yayın yaptık elbette. Tartışmalı bir başlık kalmamış gibi görünüyor ama size ulaşan sorularla birlikte bu konuya da değinilmesi gereken ya da yasayla birlikte çözümünü beklediğiniz bir başlık var mı? Yoksa şu an itibariyle görünen büyük bir oranda problemin çözüldüğü noktası mı?
Şu anda EYT'lilerin sorunu çözüldü. Ama daha sizin söylediğiniz gibi staj mağdurlarımız var. Bağkur'dan bekleyen mağdurlarımız var. İşte polislerin, uzman çavuşların sorunları var. Askerlik öncesi ondan askerlik sorunları var. Ya aslında sorun çok da EYT'yi bir halledelim ya da bir reform olarak bakınca biz dedik ki acaba bu mağduriyetlerin hepsi reform içerisinde yer alacak mı? Reform bildiğiniz gibi köklü değişiklik. Öyle bir şey bekliyorduk ama hala bekliyoruz. Yani bu açıklamalarda belki başka şeyler de olur EYT'nin yanında diye umut ediyoruz.
Ocak ya da Ocak ayı içerisinde sürecin tamamlanmasını, açıklanmasını bekliyoruz. Ekleyecekleriniz varsa alayım, sonrasında sizi uğurlayacağım.
Teşekkür ediyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız. Sosyal Güvenlik Müşaviri Çetin Ateş bizlerle birlikteydi.